Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'limul Muteallim kitabımızdan 13. derse geldik. İmam Zerruci rahmetullahi aleyh eğitim ahlakı babında bize bu kitabı hazırlamış. Allah kendisinden razı olsun. Bizi de faydalandırsın inşallah. Bir önceki dersimize devam ediyoruz. O dersimizin efendim bizim ne kadar müzakereye, münazaraya, mutarahaya ihtiyaç olduğumuzu ve ilmin ne kadar faydalı olduğunu ve bu noktada derslerimizin hangi günler başlamamız gerektiğini, her başladığımız dersin muhakkak tekrarı ve müzakeresi, münazarası, mutarahasının gerekli olduğunu ifade etmiştik. Dersimize devam ediyoruz bu şekilde. Ve demiştik ki muhakkak ki kelamımızı teemmülden sonra söyleyeceğiz. Yani ne cevap verirsek ilmi olarak muhakkak onu bir efendim teemmül, ondan sonra efendim ne yapacağız? Konuşacağız. Ve nerede, niçin konuştuğumuzu, nerede ve nasıl konuştuğumuzu, ne konuştuğumuzu bileceğiz. Bu beşli şart itibariyle de efendim ifade etmiştik. Ve tabii ki hikmet, ilim müminin kayıp malıdır. Onu nerede bulursa alır ve onu edinir. Ama buna da dikkat edecek. Gittiği bir toplum içerisinde aldığı ilim, aldığı eğitim İslam dışı kültürle ne olmayacak? Yoğrulmayacak. İslam dışı ahlakla yoğrulmayacak. İslam dışı itikatla yoğrulmayacak. Onun için hangi kaideyi söylemiştik? Huz ma safa, da'ma keder. Değil mi? Sana olan o efendim temiz olanı alacaksın. Kötü olanı ne yapacaksın? Bırakacaksın. Onun için tabii ki utlubul ilme velev kâne bis-sîni. İlmi talep et, Çin'de dahi olsa. Yani ne demek? İnsanların kendilerine ait temel ihtiyaçları eşittir. Mesela nedir? Gıdadır. Nedir? Sıhhattır. Afiyettir. Yani diyelim ki nedir? İşte efendim sosyal hayattaki ihtiyaç duydukları efendim inşaattır vesaire, ona benzer efendim zaruretlerdir. İnsan madem ki bu noktalarda ortaktır, o zaman bir bölgedeki başarılı bir efendim diyelim bir inşaat sektörü, bir tıp sektörünü, bir hendese sektörünü memleketine getirmek için ne yapabiliriz?
Birilerini oraya gönderebiliriz. Caizdir. Ama birileri oraya gittikten sonra orada o gayrimüslimlerin ahlakını alıp getiremez. Kültürünü getiremez. Hedefi nedir? Hedefi oradaki ilmi alıp getirmektir. Oradaki ahlakı değil, oradaki kültürü değil. Maalesef bugün en ciddi tehlikelerden biri haline gelen toplumsal yozlaşma, İslami ahlakın tamamen kalkması ve gençliğin ve neslin tamamen başkasının pençesine düşmesi, taklit hastalığı, teşbih hastalığı, temsil hastalığı ümmeti Muhammed Mustafa'yı ne yapmıştır? Çok ciddi şekilde zor durumda bırakmıştır. Onun için bizler tabii ki İslam'ın vermiş olduğu ruhsatla her toplumla iç içe olabiliriz, her toplumun içine girebiliriz. Orada faydalı olanı alırız ve dinimize ve ahlakımıza ve kültürümüze ve medeniyetimize ters düşen ne varsa onu almayız. Yani iyi bir mühendis oluruz, iyi bir doktor oluruz, değil mi? İyi bir inşaatçı oluruz. Bu alanda iyi yetişir geliriz, memleketimizi kalkındırırız. Ama biliriz ki oradaki o ahlaki değerlerdeki onların İslam'a ters düşmüş ahlaki değerleri bizim için zararlıdır. İçki zararlıdır, kumar zararlıdır, haram zararlıdır. Efendim, artı efendim oradaki aile yapısı ile Türkiye'deki veyahut da İslam alemindeki aile yapısı bir değildir. Ahlak kültürü bir değildir. Aile ahlakı bir değildir. Bunlara dikkat edeceğiz. Ve getireceğimiz nedir? Getireceğimiz kalemdir. Kalemin dışında getirmeyeceğiz. Kalemin dışında getirmeyeceğiz. Eğer kalemin dışındakini getirirsek ne yaparız? O zaman çok ciddi şekilde zarar verir. Onun için huz ma safa ve da' ma keder. Bu, efendim, bu formülü ne yapmayacağız? Kaybetmeyeceğiz. Ve sen orada sana yarayanı alacaksın, sana yaramayanı efendim almayacaksın. Sağlam alacaksın, çürüyü almayacaksın. İslami değerlerinden taviz vermeyeceksin. İslami ahlakından taviz vermeyeceksin. Oldu mu? Ah, bu. Ve semi'tu eşşeyh el-İmam el-Ecel el-Üstaz Fahreddin el-Kaşani. Evet, İmam el-Ecel Üstaz Fahreddin el-Kaşani'den işittim ki, ne işittim? Yekul kânet cariye, bir cariye, kânet cariyet Ebu Yusuf emanete inde Muhammed bin Hasan. O yani cariyeyi onu Muhammed bin Hasan'ın hizmetine vermiş. Kendi cariyesini onun hizmetine vermiş. Git orada hizmet et. Fekale leha, ve bir gün ona sorar ki, kim sorar onu?
Muhammed, İmam Muhammed.
Evet, İmam Muhammed sorar. Yani sen şeye gibi kâle cariyet Ebu Yusuf emanete inde Muhammed bin Hasan, İmam Yusuf soruyor. İmam Yusuf soruyor. Yani cariyesi onun yanında emanet ya. Soruyor, diyor ki İmam Yusuf ne diyor? Ha, İmam Yusuf soruyor. İmam Yusuf o cariyeye soruyor. Kendi cariyesine soruyor. Yani sen onun yanındaydın. Ha.
Yok.
Muhammed.
Kâle Muhammed.
عندي هكذا في النسخة.
Ha? Hel tehfaz ente fi hadal vakt ala sahih açıktır. İbareyi okumamışız. Onun için tamam mı? Evet. Kâle cariyet Ebu Yusuf ebaret inde Muhammed bin Hasan. Kâle Muhammed leha. Muhammed ona dedi ki hel tehfaz ente fi hadal vakt an Ebu Yusuf. Zaten soruyor zaten. Ebu Yusuf'tan bir şey öğrendin mi? Yani efendim fil fıkıh şey. Yani Muhammed bin Hasan'ın yanına gittiği zaman o da yanında kaldığı İmam Ebu Yusuf'tan dolayı soruyor. Diyor ki sen efendim ondan hiçbir şey öğrendin mi? Bakınız buradaki incelik çok hassas. Buradaki incelik şudur ki yani İmam Muhammed İmam Yusuf'un kalmış bir cariyeye, bir köleye, bir zayıfa, bir hizmetliye, bir hizmetçiye dahi bir şeyler soruyor. Sen ondan bir şey öğrendin mi? Ha? Evet. Kalet la. Hayır diyor. İlla şunu öğrendim diyor. Ennehu kâne yükerrir yekul sehmud devri sâkitun. Sehmud devri sâkit, sehmud devri tabii biz bu konuya girmeyeceğiz. Bu konu biraz uzun konu. İmam Sarahsi Mabsut'ta çok bunu geniş bir şekilde almış. Yani bu efendim diyelim bir ölüm esnasında bir vasiyet eder, bir şeyler efendim söyler. Daha sonra o vasiyetin yerine gelip gelmemesi noktasında efendim bir cariye üzerinde veya elindeki mal üzerinde gelip gelmemesi noktasında efendim bir usul, fıkıhta bir usul, bir kaidedir. O efendim şey Kur'a düşer mi düşmez mi? O şekilde efendim o miras düşer mi düşmez mi? Bu ayrı bir konudur. Ama burada şeyin dikkatini çekiyor. İmam Muhammed'in dikkatini çekiyor. Yani İmam Yusuf'un sürekli sehmü devri sakit diye kendi kendisine tekrar etmesi fehafiza zalike minha. <laughs> Bu diyor ki İmam Muhammed bu ibareyi şeyden ezberledi.
Cariye.
Bak kimin talebesi oldu bu vasıtayla?
Cariye.
İmam Yusuf'un talebesi oldu. Kimin vasıtasıyla? O cariyenin vasıtasıyla. Yani cariye ile İmam Yusuf'a vardı. Onun için ilimde o zaman buradaki maksat nedir? Elimde elde edeceğinin ne olduğu, kim olduğuna bakmayacaksın. Eğer oradan bir şeyler elde edebilme imkanın varsa hemen elde edeceksin. O bir cariyeyi fırsat bildi. İmam Yusuf'un yanında kalan bir cariye muhakkak boş değildir. Ondan bir şeyler öğrenmiştir. Onun hizmetinde olurken, ona yardım ederken muhakkak onda ne öğrendin? Diyor ki ben şunu öğrendim. O sürekli sehmü devri sakitun. Onun için bu mesele yani ölüm döşeğinde veyahut da herhangi bir şekilde bu illa şey değil. Efendim vasiyetin düşmesi, vasiyetin olmaması veyahut da efendim Kur'an'ın, o çekilen Kur'an'ın düşmesi. Bu şekilde ifade ediliyor. Tabii bunun geniş kapsamlı efendim şey vardır, fıkıhta yeri vardır. Şey derseniz, merak ederseniz ona bakabilirsiniz. Sehmü devri sakitun efendim şeyine. Burada biz zamanımızı bununla şey yapmayalım.
فَحَفِظَ ذَٰلِكَ مِنْهَا وَكَانَتْ تِلْكَ الْمَسْأَلَةُ مُشْكِلَةُ عَلَى مُحَمَّدٍ. <laughs> على Muhammed'in Muhammed'in aslında müşkilesi, tamam mı? وَكَانَتْ تِلْكَ الْمَسْأَلَةُ مُشْكِلَةُ عَلَى مُحَمَّدٍ فَاِرْتَفَعَ اَشْكَالَهُ بِهَذِهِ الْكَلِمَةِ. Ya subhan kafasına bir müşkileymiş. Yani ben bunu nasıl hallederim? Bu müşkile böylelikle o cariyenin vasıtasıyla İmam Yusuf'tan öğrenmeyle hal olmuş oldu. Ve alime ennel istifade mumkinetun min kulli ahadin. Demek ki istifade herkesten olabiliyor. Bizim Hacı Abdülvehhab rahmetullahi aleyh, Şeyh Alaaddin Kaddesallahu aleyhi ve sellem'in hadimlerinden Şeyh Alaaddin bin Şeyh Fethullah el-Varkanisi Oxini. Şeyh Fethullah Varkanisi'nin Oxini'nin oğlu Şeyh Alaaddin Kaddesallahu aleyhi ve onun Hacı Abdülvehhab adında bir hadimi, bir hizmetçisi var. Tabi sürekli kendisiyle beraber olduğu için bütün fıkhi meselelerde şeydir yani böyle dinlemiş. Talebeler veyahut da iki efendim kişi belli bir mesele üzerinde tartışılırken o orada müdahale ediyormuş. Öyle değil. Şimdi Hacı Abdülvehhab normalde biraz okumuş ama öyle kitaplara dalıp da kitapların derinliklerinden meseleyi çıkaracak bir gücü yok. Ona derlermiş ki nereden biliyorsun? Diyordu ki Seydam, Üstadım, Şeyhim, Şeyh Muhammed Alaaddin bu mevzuda şöyle demişti. Falan kitapta, bu sayfada bu böyle bu şekilde ifade ediliyordu. Hakikaten getiriyorlar, orayı açıyorlar. O halbuki o insan, o üstad rahmetullahi aleyh ona vakıf değil. Ama geçiyor bakıyor ki hakikaten orada o meselenin müşkili hal olmuş. Böylece dinleyici yani o içindeki bilahare öyle duyduk ki vefatından sonra da Şeyh Alaaddin Kaddesallahu aleyhi gidip meselesini soran, yani diyelim ki Şeyh Efendi'nin çocukları herhangi bir meseleyi, bir şeyi yapmada ona istişare ediyorlarmış. O da gidiyormuş merkade biraz efendim murakabe yapıyormuş ve geliyor diyor ki işte yapın veyahut da yapmayın. <laughs> Şeyh'in emirlerini getiriyormuş yani. O kadar ba'del mevt de kendisine muhabbeti olan bir zat. Demek ki bunlar nedir? Faydalıdır. Olabiliyor mu? Olabilir. Bize düşen nedir? Kabul etmektir. Evet. Ve فَحَفِظَ ذَٰلِكَ مِنْهَا buna كانت تلك المسألة مشكلة على محمد فارتفع تماما إشكاله بهذه الكلمة فعلم أن الاستفادة ممكنة من كل أحد. ولهذا قال أبو يوسف حين قيل بما أدركت العلم، yani ilmi neyle elde ettin? قال ما استنكفت, burun bükmedim. Hani burun bükme var ya, küçük görme. Küçük görme. Yasin bu çok önemlidir. Ha? Minel istifadeti. Faydadan dolayı kimseye burun bükmedim. Bundan gidilmez. Bundan okunmaz.
Ha? Biraz önce sana söyledik ya. Ha. Okunma. Olur mu? Sana söylemiş, okuyacaksın. Ha. Min kulli ahadin, herkesten. Değil mi? Ve ma behilet
Ve bakiltu.
ve ma behiltu bilal ifade. Yani faydadan şey yapmadım. Ve ma behiltu, cimri davranmadım. Cimrilik yapmadım. Şuna gitmeyeceğim, buna gitmeyeceğim demedim. Ama ha demek ki ma istenkeftu minel istifadeti min kulli ahadin ve ma behiltu minel ifadeti. Yani fayda varsa bitti. Yolda durdurur, ders alır. Evet. Ve bu çok da ciddi alim eder. Yine de öyle meşhurdu. Diyor ki mesela Şeyh Muhammed Cüneyt Kıddesallahu aleyhi, Şeyh Alaaddin'in küçük kardeşi, Şeyh Fethullah Velkanesi'nin oğlu, çok ilimde zirvede. Ona sormuşlar, bu senin ilmi başarın neye bağlıdır? Çok başarılı ve bana hiç ama hiç yüz vermeyen bir talebe arkadaşıma bağlıdır yani. Çok başarılı, çok zeki bir talebe arkadaşı varmış medresede. O ne kadar ders verirse o da orada müdahale ediyormuş, öyle değil. Bu da o öyle değil demesi için korkudan sabaha kadar <laughs> mütalaa ediyormuş. Öyle derse geliyormuş. <laughs> Tamam mı? Bütün kitapları <laughs> keşf yapıyor, mütalaa ediyor. Bakıyor ki o öyle değil demesin ona. Ama her şeye rağmen yine de öyle değil diyormuş kendisine. Bu da tamamen artık onun kitaplara vakıf. Yani demek ki insan başarılı bir arkadaşının neyi olur? Daima efendim onun gözetlemesinden dolayı faydalanır. Onun korkusu onun gözetlemesi demek ki. Onun için kaçmayacağız ondan. Hatta onu daha çok seveceğiz. Hatta öyle meşhur ki diyor bir yolda karşılaşıyorlar. Şeyh kendi annesiyle beraber efendim şeye gidiyorlar, köye gidiyorlar. O talebe de köyden doğru geliyor. Zaman akşama doğru. Bunun bana söyleyen amcam Şeyh Ahmet, onun talebelerindendi. Şeyh Muhammed Cüneyd'in talebesi ve aynı zamanda damadıydı. Öz damadıydı. O bana bunu ifade etti. Dedi ki bir işte bu onun başarı şeyini diyor işte bir seferinde annesiyle beraber geliyor. Ta köye gidecekler. O talebe de köyden işte bir başka yere gidecekmiş. Karşılaşmışlar. Selam vermiş. Demiş ki Mehmet Cüneyt, şu annemiz biraz dinlensin şu ağacın altında da bir mesele var sana bir göstereceğim, bir beraber halledelim. Mehmet Cüneyt diyor ki ben öyle korktum ki benim annemin yanında beni rezil edecek diye. <laughs> Ona dedim ya kalsın bak vakit daraldı, güneş batıyor, bırak annemi götürüyorum. Yok vallahi demiş anneden de izin istiyorum. Gelmiş demiş annem demiş Mehmet Cüneyd'e izin ver şimdi bir yarım saatte kitaplara mütalaa edek, müzakere edek, öyle göndereyim.
Diyor, dedi tamam. Annem dedi ben de dinlenmiş olurum biraz, yoruldum atın üzerinde. Diyor annem söylemez olsaydı diyor. Neyse annemi indirdik diyor. Beni perişan etti diyor ağacın altında <laughs> diyor. Ben dedim ki bundan sonra vaat olsun. Halbuki kendilerinin medresesi. Sen hangi medresedeyse ben orada olmayacağım. Sen hangi medresede olursa ben artık oraya gelmeyeceğim. Vaat olsun artık gelmeyeceğim diyor. Geldim medreseye, bana dedi ki ben bir hafta iki hafta sonra döneceğim diyor. Dedi bana. Dedim ben dedim o dönmeden ben burada çıkayım. Ben bir yeri söylüyordu amcam, hatırlamıyorum onun ismini. Diyor bir yer vardı, orada da müderris meşhurdu. Şeyh Ahmed Cüneyt Kaddesallahu teala demiş ki ben ona gideyim. Ben o zata gideyim. Mevsim sonbahar, kış böyle artık sobalar yakılıyor. Şeyh Ahmed Cüneyt oraya gelmiş rahmetullahi aleyh. Gelmiş bakmış ki sobanın arkasında o arkadaşı orada bu <laughs> kitap önünde müzakere yapıyor. <laughs> Böyle duruyor. Mehmet Cüneyt gel gel, vallahi ben de seni arıyordum diyor. <laughs> Gel gel. <laughs> Gel gel. Ben de seni arıyordum. İşte böylece diyor ben gittim. Hakikaten anladım ki o beni, şimdi anlıyorum ki o beni o kadar efendim elimde zorlayan, beni alim etmiş, ben farkında değilim. Onun için ilimde bu şeyler çok güzeldir. Yani birbirimizden istifade edeceğiz. Yani ne yapmayacağız? İstinkaf etmeyeceğiz. Birbirimize burun. Hayır. Hepimiz birbirimizi anlıyoruz. Tamam. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufavvidu emri Allah innallaha basirun bil ibad ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alamin. Ravdatin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ruhi salatuna kiram. El Fatiha.